Kayseri'de fötür şapkalı bir şahıs apartmanın kapısını kılıçla kırdı. İçeri girip apartman görevlisine saldırdı. O anlarsa güvenlik kameralarına an be an yansıttı.
Fötür şapkalı saldırgan apartman girişinde kılıçla böyle dehşet saçtı. Akıllara durgunluk veren olay Melikgazi'de meydana geldi. Fötür şapkalı bu adam gözüne kestirdiği binaya girmek için diyafonu yumrukladı. Apartman görevlisi durumu fark edince dışarıya çıktı. İkili bir anda boğaz boğaza geldi. Gözü dönen saldırgan kısa süre sonra kılıçla geldi. Koca kılıcı kapıya savurdu. Açılan kapıdan içeriye daldı. O anda apartmanın koridorunda bekleyen görevli ne olup bittiğini anlayamadan fötür şapkalı kılıçlı magandanın gazabına uğradı. Apartman görevlisi yaralanırken saldırgan da kaçtı. Ancak bu kaçış uzun sürmedi. Ekipler kısa sürede eşkıyayı saklandığı yerde yakaladı. Saldırganın evinde yapılan aramada kılıç ve yetmiş fişek ele geçirildi. on sekiz suç kaydı olduğu öğrenilen fötür şapkalı saldırgan tutuklandı.